Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizler beraber okul için yaptığımız kırtasiye alışverişini göstereceğiz sizlere.
Evet. Benim çantam böyle.
Benim çantamda böyle Puma'da şöyle rengi var.
Köpekli.
Şöyle.
Böyle ne?
Doruk sen de göster.
Köpekli. Böyle renkli bir tane köpek var.
Doruk'un bu arada suluk koyma yeri var.
Evet.
Tamam ilk olarak bakayım.
Ben
İkiniz aynı anda mı başlayacaksınız? Biz sen biz sen mi göster? Yoksa komple
Evet
ee, ilk ben
birisi
o
göstereyim.
bittikten sonra mı yapalım?
bittikten sonra.
O zaman kiminle başlayalım?
Evet evet. İlk dört başlısını çıkarttım zaten.
Tamam.
Benim böyle e, böyle var. Beyaz böyle. Bir tanesi beyaz, bir tanesi mavi, bir tanesi kırmızı. Bir tanesi de sarı.
Oyun hamuru.
Evet, oyun hamuru. Şimdi sen aç.
Ben mi öyle mi yapayım? Tamam.
Evet, öyle yapalım.
O zaman ben de şöyle kalemimi göstereyim. Arkadaşlar benim de böyle bir pandalı kalemliğim var. Yumuş. Böyle poftik. Koyayım.
Benim de böyle Fenerbahçe'li bir tane kalemliğim var.
Arkadaşlar şöyle bir sunum var. Yine pumalı. Şöyle korumasını böyle açıp böyle. Evet.
Benim de öyle markalı suluğum var. İçinde su bile var. Ben içeyim. Videodayken içeyim.
Burada arkadaşlar bir tane çizim seti var. Pergili falan var. Böyle ihtiyacımız olabilecek şeyler var. Dört tane.
Benim böyle bir kalem tıraşım var. Büyük de açıyor, küçük de açıyor. Çok değişik. Solucan.
Şöyle şeyimiz var arkadaşlar. Ee, kuru boyamız 12 renkli. Böyle.
Benim de böyle bir Gale'lı, Brawl Stars Gale'lı. Neydi? Bu resim defteri.
Resim defteri.
Böyle.
Arkadaşlar iki tane, bir tane böyle tahta kalemim mor. Şöyle. Bir de böyle uçlu kalemim var.
Benim de böyle e, köpekli bir tane neydi? Bunun ismi? E,
Kareli matematik defteri.
Matematik defteri.
matematik defteri. Böyle.
Dış kapağını göster köpeklerine.
Köpekler. Bir tane burada tek köpek. Sokak köpek.
Çok tatlı.
Şimdi defterlere geçtik. Senin de defterlerin kaldı değil mi?
Hmm, Benim bir tane kalemim kaldı. Bir tane de öbürleri de defter.
Tamam sen onları göster hep beraber defterleri göster.
Defter. Biraz da böyle renkli. İçi renkli turuncu da var, mavi de var.
Yine biraz Stars.
Evet. Kalem böyle.
Dur.
Yani kalem.
Keçeli kalemleri.
Tamam. Aa, bir tahta kalem.
Bir tane de bir tane de tatlı kalem böyle turuncu.
Şimdi defterlere geçelim. Hep hepsini beraber çıkartıyorum.
Tamam.
Şimdi defter.
Benim zaten iki tane var. Senin?
Benim.
Bir sürü.
Göstereyim. Ama şurada bir not defterim var. Şöyle çantama koyayım.
Ha bir dakika ben bir şey mi?
Şimdi benim böyle bir tane not defterim var. Love'li.
Love diye okunuyor değil mi İngilizce?
Love. Evet. Love.
I love you.
Şöyle. Ondan sonra koyayım. Böyle bir tane de e, şey defterim var. İngilizce. Şöyle. Arkadaşlar geçen sene cam dersler vardı. O yüzden e, çok fazla yazamadık. Yarısından fazlası boş. O yüzden bu sene ben yine bu İngilizce defterimi kullanacağım.
Arkadaşlar geldim geldim.
Böyle işte.
Geldim. Bir tane böyle uzaylı köpek var.
O da not defteri.
Böyle. Bir tane de boş kalem.
<laughs>
İçinde hiçbir şey yok.
Şöyle resim defterimi göstereyim. Şöyle bir resim defterim var arkadaşlar. Böyle var. Böyle yine düz. Şöyle düz.
Benim bir tane böyle. Böyle.
Kaçıncı sınıfa gideceksiniz onları da söyleyin.
Ben üçe geçtim arkadaşlar.
Ben ben de bire geçtim.
Tamam.
Gittim ben hatta üç, beş gün okula.
Şöyle Viva
Böyle.
Hı hı.
yazan bir defterim var. Bu kareli arkadaşlar. Artık matematik mi olur, fen mi olur bilmiyorum. Ama onlardan birisi olacak. Sen göster bir de.
Benim bitti. Bu kadardı. Bir tane böyle kalemli bir tane ne not defteri miydi?
Ha, yazı defteri.
Bu evet
İlk yazı defteri.
Yazı.
evet okuma yazmayı öğreneceğin defter.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şeyim var benim.
Yazı.
Yine şey Woolbox'tan aldığımız bir tane kareli defter. Ondan sonra yine Woolbox'tan aldığımız şöyle çizgili defter.
Ben de bunu bu box'tan aldım. Bunu bu bak.
Yine böyle bir tane şeyim var arkadaşlar. Yine defterim böyle kahveler var. Bu da çizgili. Böyle. Arkadaşlar bizim e, bu sene için yaptığımız kırtasiye alışverişimiz bu kadardı. Siz de neler yazdığınızı aşağı yorum ya, aldığınızı e, aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
Size ne aldınız?
Şimdi bu kadar. Görüşürüz.
Abone olmayı ve yapmayı unutmayın.
Like atın.
Bay bay.